Evet, merhaba. 12. dersimizle karşınızdayız. Şimdi hep birlikte seslerimizi okuyoruz. A, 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 A. E, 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 E. I, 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 I. İ, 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 İ. O, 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 O. Ö, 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 Ö. U, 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 U. Ü, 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 Ü. B, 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 B. D, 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 D. Evet. Ç, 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 Ç. Burada üflüyoruz. F, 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 F. G, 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 G. H, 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 H. J, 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 J. L, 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 L. M, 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 M. Evet. K, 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 K. P, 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 P. R, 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 R. N, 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 N. S, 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 S. C, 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 C. T, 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 T. Evet, üflüyormuşuz gibi. V, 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 V. Y, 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 Y. Ş, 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 Ş. Evet, sivrisinek gibi. Z, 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 Z. R, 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 R. Evet, seslerimizi böylece okumuş olduk. Evet, şimdi hep birlikte Ç harfini yazıyoruz. Şöyle daire gibi noktası var. Ç. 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 Evet, kalemimize yazarken sesini de söylüyoruz aynı zamanda. Bir sayfa Ç diyerek Ç harfimizi de yazdıktan sonra bu çalışmayı da bitiriyoruz. Evet, şimdi hep birlikte hecelerimizi okuyoruz. Ba, Be, B, Bi, Bo, Bö, Bu, Bü. Ca, Ce, C, Ci, Co, Cö, Cu, Cü. Da, De, D, Di, Do, Dö, Du, Dü. Fa, Fe, F, Fi, Fo, Fö, Fu, Fü. Ga, Ge, G, Gi, Go, Gö, Gu, Gü. Ça, Çe, Çı, Çi, Ço, Çö, Çu, Çü. Ga, Ge, G, Gi, Go, Gö, Gu, Gü. Ha, He, Hı, Hi, Ho, Hö, Hu, Hü. Ja, Je, J, Ji, Jo, Jö, Ju, Jü. Ka, Ke, K, Ki, Ko, Kö, Ku, Kü. La, Le, L, Li, Lo, Lö, Lu, Lü. Ma, Me, M, Mi, Mo, Mö, Mu, Mü. Na, Ne, N, Ni, No, Nö, Nu, Nü.
Pa, Pe, Pı, Pi, Po, Pö, Pu, Pü. Ra, Re, Rı, Ri, Ro, Rö, Ru, Rü. Sa, Se, Sı, Si, So, Sö, Su, Sü. Ta, Te, Tı, Ti, To, Tö, Tu, Tü. Va, Ve, Vı, Vi, Vo, Vö, Vu, Vü. Ya, Ye, Yı, Yi, Yo, Yö, Yu, Yü. Şa, Şe, Şı, Şi, Şo, Şö, Şu, Şü. Za, Ze, Zı, Zi, Zo, Zö, Zu, Zü. Şimdi C hecemizi yazıyoruz. C, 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 C. Evet, C hecemizi bir sayfa kalemimize söyleyerek yazdıktan sonra bu çalışmayı da bitiriyoruz. Şimdi sesli harflerimizi yine okuyoruz. Ağacın A'sı A, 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 A. Elmanın E'si E, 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 E. Ispanağın I'sı I, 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 I. İncirin İ'si İ, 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 İ. Oltanın O'su O, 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 O. Ördeğin Ö'sü Ö, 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 Ö. Uçağın U'su U, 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 U. Üzümün Ü'sü Ü, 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 Ü. Evet, şimdi hecemizin, C hecemizin tamamını yazacağız. Çalışmalarımız aynı olduğu için monoton ya da sıkıcı gelmesin size. Çünkü başta söylemiştim. Sadece sesler ve heceleri kullanarak, yani sesler ve hecelerden oluşan egzersiz çalışmalarıyla okuma yazma öğretiyorum demiştim. O yüzden çalışmamız hep aynı, yani birbirinin aynısı ama sesler değişiyor, heceler değişiyor. Evet, şimdi C hecesinin tamamını yazıyoruz.
C, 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 Co, C, Cu ve Cü. Evet, hecelerimizin hepsini kalemimize söyleyerek yazdıktan sonra bu çalışmayı da bitiriyoruz böylece. Evet, diğer dersimizde görüşmek üzere.